Kafanı kaldır kafanı. Puh, suratını ırzını sikeyim senin. Amına koydum pezevengi seni.
Vallahi.
Oğlum bak tasaka mısın masaka mısın nedir bilmem ama vallahi indiririm seni kasap bıçağıyla ha.
A few moments later.
Değilsem hepsinde indirim yaptılar bana. Niye bilmiyorum yani.
Oğlum biri senin eve lazer mi tutuyor?
Bizim Ercan falan benim yanımda. İşte ikinci, üçüncü ders oldu falan. Dedim herhalde bir şey yok, bir mevzu yok falan filan. Teneffüs oldu. Teneffüs oldu. Hadi bakalım şimdi. Teneffüste birisi içeri girdi abi. Geldi işte diyor ki Burak dedi, tamam mı? Ben dedim ne oluyor amına? Bir baktım aha dedim. O kızın manitasının arkadaşı. Aha dedim bunlar dedim. Bizi dedim burada dedim öttürür. Bunlar dedim bizim kampçıyla dalar bunlar bize falan. Ulan diyorum şimdi mevzu çıkacak. Mevzuya girsem mi girmesem mi? Lan şimdi bunlar bizi kalabalıktır bunlar. Düdükler aynen. Dedim bunlar bizi öttürür. Kalabalık gelmiştir adam. Tek gelse tek gelmede sıkıntı yok. Neyse. Tamam dedim hadi ben sikmeseler bari diye gidiyorum. Neyse efendim dedim bir gelir misin bir şey konuşacağız dedi. Zaten bir şey konuşacağız demek şu demek kavga var seni döveceğiz ama sen bir gel. İn bu şey hali. Yani bir şey var ya bir şey yok. Hocam biz şakalaşıyorduk arkadaşlar. Türkçe mecazı şeyi anlamı. Neyse ben dedim yani madem dayak kaçınılmaz gidelim en azından şey olmayalım. Yok anlatacağım İso. Neyse dedim mevzu kaçınılmaz en azından dedim şey olmayayım rezil olmayayım. Ben gideyim. Neyse gittim dedim nedir durum? Böyle böyle sen bunun manitaya sarkmışsın dedim. Ben kimsenin manitasına falan sarkmam. Ne sarkacağım ben dedim. Öyle de böyle de falan bizim koridor çok böyle büyük koridorlarda. Koridorun araya geçtik tamam mı abi? Bu orada beni bekliyor. Ulan şimdi bir baktım bu tek. Aa dedim bunlar tek gelmiş ben bunları döverim. İki kişi bunlar. Dedim ben bunu döverim. Ben bunun ağzına sıçarım. Aa, ben bir gaza geldim dedim. Ben buna var bunun anasını avradını falan diye böyle kendimi fişekliyorum ama harbiden çocuk tek döverim ben adamı yani. Kesin teke tek girsek ben döverim. Ben iyi dövüşürdüm, iyi kavga ederdim. Neyse dedim ben bunu döverim falan filan. Neyse gittim bunun yanına. Ya dedim güzel kardeşim ne kadar kıskanç bir adammışsın dedim. Dedim bunu dedim. Yani bak şurada. Ne kadar kıskanç bir adam. Sus lan amına koduğum dedi tamam mı bana? <laughs> Abi böyle oldu bak şimdi ben böyle geliyorum. Şöyle geliyorum. Abi ne kadar kıskançsın ya dedim. Sus lan amına oğlum bu dedi bana. Lan dedi sen dedi nasıl dedi benim manitama sarkarsın. Dedim ne sarkması ya ben kime kimseye sarkmadım falan. Ama ben de sinirlendim şimdi. Küfür müfür ediyor lavuk. Küfür müfür ediyor. Aa dedim mevzuya başlasam mı girsem mi etsem mi falan. Ulan bu beni bir itti. Ben bir dellendim tamam mı? Bende de öyle bir manyak bir huyu var. Ben delleniyorum. Baya kafa gidiyor benim. Ben buna bir girdim. Bir sağ bir sol vuruyorum indiriyorum tekme mekme. Baya baya dövdüm bunu. Neyse bunu dövüyorum falan. Ulan arkadaki çocuk bana bir koydu kanka. Tamam mı kafaya. Lak. Bunlar beni aldı mı aşağı? İki kişi. Aman Allah'ım. Tabii o ara bizim Ercanlar falan var. Ama harbiden ben adamı dövüyordum. Bak ciddi dövüyordum falan. Harbiden dövüyordum. Ciddi dövüyordum falan. Neyse ulan arkadaki bana bir koydu. <laughs> Arkadaki bana bir geçirdi abi ben yere. Kafama vurdu lavuk. Şuraya kafa yani şu arkaya vurdu. Bir çaktı bu bana. Ben knockout tamam mı indim yere. Lan dedim ne oluyor? O bana çarpan kamyon falan filan derken bizimkiler bir geldi. Bizim sınıftakiler. Bir daldık mı biz bunlara? Bunları bir dövdük mü? Vurduk kafalarına amına koyduk bunları. Harbiden biz bunları dövdük. Ondan sonra tabii idareden bayağı bir fırça yedik.
Bir tane aralarından hostes geldi bana böyle eğildi sarışın olan. Beyefendi bakabilir misiniz lütfen? Bakar mısınız dedi. Dedim amına koyayım ne oluyor? Aklıma bin bir türlü şey geliyor tamam mı? Askerim bak yani hani yeni askerim. Neler geliyor aklıma böyle arkasına doğru gidiyor böyle şeyin tamam mı? Hemen. Dedim ne oluyor lan bir fantezi mi dönecek falan filan böyle. Hayırdır inşallah. Arkaya doğru ilerledik. Perdenin arkasına geçti. Perdeyi böyle kapattı. Dedim oğlum ben bu filmi izledim amına koyayım.
Ya Burçay yeter ama sikeceğim şimdi seni anlatacak o. Bitti hikaye bu kadar mı?
Dur, dur, bir saniye.
Ben bu oyunun taktiğini biliyorum bak. Burada bekleyeceğim, önüme gelecek.
Assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Sopayla kendine vurdurtup bayağı ileri gidebiliyorsun ha ama şans lazım birazcık. Ben bir vurdurtacağım sopayla. Aha. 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 Lan ne en öndeydim helal. Ananın ana... Şansım benim buraya kadar abi.
Hemen. Öf, bu kim amına koyayım ya? Bu kim oğlum? Bu ne ya?
Küfür etmek yani bu yüzden güzel bir şey, anladın mı küfür etmek? Ya bu adama pislik herif, salak, manyak demek az kalıyor yani. Bu adama hak ettiğini vereceksin. Bu adamın annesi orospu.
Senin var ya. Bak çocuğa. <laughs> Sakın bırakma. Bırakma sakın çocuğu.
Moruk bir dakika.
Ay sinirlerim bozuldu.
Ne oluyor lan?
Bırakma çocuğu, bırakma dedim.
O ne lan öyle? Ne oluyor lan?
<laughs> Gitti o tarafa.
Kanka bir şey söyleyeyim, büyük konuşmak istemiyorum ama ya burada beni bulsunlar, beni s**sinler, anladın mı yani? Hemen bu gece s**sinler yani, hiç yarına bırakmadan. Hadi inşallah bulurlar.
Merhabalar.
Ananı s**eyim, buldu lan hakikaten.
Eray City'de.
Bekle, bekle, gösterme. Yok yok göster.
Senin vereceğin infoyu s**eyim ben ya. Ses var şortta, bu adamlar nerede ya? Biz buradayız. La s**eyim. Yine lan bu. Bak şimdi oyunu izle. Ha s**tir ya. Bu çocuğu ile.
Holmes izliyorum dediğimde Sherlock değil sen geliyorsun akıllara. Bak Google'a yazalım. Holmes yazalım bakalım hangimiz çıkacak. Bak yazdım şu an Holmes diye. Bak. Ananın. Bak Holmes yazdım. Bak. Holmes. Sherlock Holmes çıktı ilk tabi. Siktir et onları. Bak. Amına koyduğumu seni. Bak. Alayınıza lan, alayınıza. Alayınıza bak. Nerede? Bir tane daha kesin çıkarım. Ya oğlum bunlar boş iş. Boş iş. Bak anlatıyor yazalım. Kim çıkacak? Ben çıkacağım tabii. Alana. <laughs> Bu işler böyle kardeş.
Ananın amı. Kutu kutu pense, yarrağımı yerse, arkadaşım Azrail, dönse anamı sikse, kutu kutu pense, yarrağımı yerse, arkadaşım Azrail, yarrağımı yese, kutu kutu pense, anneni sikse, arkadaşım Azrail, yarrağımı yese. Tamam. Tamam. Ne bağırıyorsun amına soktumun oğlu? Kutu kutu pense, yarrağımı yerse. Gerizekalı orospu çocuğu.
Adın neydi bu arada?
Eymen.
Rayman mi?
Eymen, Eymen.
Eğilmem.
Hayır. Eymen.
Eymen.
Eymen. Ne söyleyeceksin Eymen?
Pompalamasyon.
Aa.
Pompalamasyon bu benim misyon. Afrodit istemez doğuştan hazır füzyon. Wow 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 baby ya.
Tuğkan abi. Bu arada ben Tuğkan abi hala görmedim ha.
Bak şimdi. Bu fotoğrafı görüyorsun ya.
Evet.
Bak şimdi. Dur. Bak. Bak. Bir de şimdi bak. Manita gibi değil mi? Bak.
Eli olmasa derdim.
Kütür kütür yaz akşamı.
Sen palyaçodan korkuyor musun? Dur bekle şurayı geçeyim.
Yapma kardeşim yapma. Ya.
Harbi takıntılı mısın o kadar?
Abi bende var kol.
Bunu öğrendiğim çok iyi oldu amına koyayım.
Bak kardeş, kaşınıyorsun, kaşımayayım.
Kardeşim sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Biliyorum.
Kimim?
Orospu çocuğu.
Sen ne okuyorsun?
Ben okumuyorum.
En iyisi.
Baba parası.
Tertemiz.
Ah, mis.
Neden ne iş yapıyor?
O da iş yapmıyor.
Nasıl?
Dede parası.
<laughs> Dede ne iş yapıyordu?
Onun da işi yok.
Adam sikeyim, ne yapıyor bunlar?
<laughs> Sülaleden amına koyayım.
Ay amına koyayım.
Allah ya.
Yani bu lobide bir tane hanımefendi kokusu aldım ben. Lütfen kendisi ses versin.
Ben de yavşak kokusu aldım.
Oo! Bu ne? Bu ne? O da işte.
Janksar 6 aydır müzisyenleniyor. 6 aydır abone yani.
Aynen.
Helal olsun.
Ha, ben mesela Twitch açsam rendeleniyor mu yazacak orada?
Janksar.
Ne, sen ne dersen onu yazacak ama.
Bende ne yazacak? Biçimleniyor mu?
<laughs>
Baba ben sana ciddi bir şey sordum baba. Dalga dümen yapıyorsun diye değil.
Formatlanıyor diye.
Pardon ya.
Kafanı kaldır kafanı. Puh, suratını ırzını sikeyim senin. Amına koydum pezevengi seni.
Valla.